Merhaba, Borsa İstanbul'un devlerinden biri, evet Türk Hava Yolları'nı yani THYAO'yu mercek altına aldığımız bu detaylı analize hoş geldiniz. Başlamadan hemen ufak bir hatırlatma yapalım. Bu tarz analizleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve yorum yapın, olur mu? Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Şimdi hemen elimdeki verilere bir göz atayım. Hisse şu anlarda 290 lira 75 kuruş seviyelerinde geziniyor. Günlük bazda bakınca %0,18 gibi, yani çok çok hafif bir artış var gibi ama mum kırmızı. Bu da demek oluyor ki açılış fiyatı kapanışın üzerinde kalmış. Gün içinde aslında 306 liraları da görmüş ama sonra anlaşılan oradan bir satış baskısı gelmiş.
Evet, grafiğe baktığımızda maalesef durum bu. Eylül sonundan beri hatta sizin de dediğiniz gibi Pegasus'ta da gördüğümüzde benzer bir düşüş eğilimi var. Yani 330'lu lira seviyelerinden başlayan bir geri çekilme söz konusu ve hisseyi 290'lara kadar getirmiş görünüyor maalesef.
İşte tam da burada kafalardaki temel soru şu. Temel tarafta aslında her şey yolunda gibi duruyor. Yani şirket rekor karlar açıklıyor. En büyük gider kalemlerinden olan petrol fiyatları düşüyor ki bu harika bir haber. Brent petrol 64 dolar civarında seyrediyor. Üstelik kamuyu aydınlatma platformuna yani KAP'a bildirilen yolcu rakamları da gayet kuvvetli. E peki tüm bu olumlu tabloya rağmen hisse neden düşüyor? Gelin şimdi biraz bu çelişkinin sebeplerini konuşalım.
İşin teknik göstergeler tarafına geçtiğimizde durum pek de parlak değil ne yazık. Göreceli güç endeksi yani RSI 47.53 seviyesinde. Bu da 50 referans seviyesinin altında kalıyor. Yani bir zayıflığa, satıcıların biraz daha baskın olduğuna işaret ediyor. Emtia kanal endeksine yani CCI'ye baktığımızda ise eksi 77.23 gibi bir değer görüyoruz. Bu da eksi 100 ile tanımlanan aşırı satım bölgesine oldukça yakın olduğumuzu gösteriyor. Yani hissede son dönemdeki düşüş belki biraz aşırıya kaçmış olabilir sinyali verse de şimdilik net bir satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. Kısacası teknik sinyaller şu an için aman dikkatli olalım diyor bize.
Anlıyorum. Peki ama bu sadece THY'ye özgü bir durum mu yoksa genel piyasa havası mı daha etkili sizce? Yani Borsa İstanbul geneline baktığımızda ne görüyoruz? BIST 100 endeksi şu an 10.880 puanda. O kritik 10.000 puan direncinden döndükten sonra sanki daha yatay bir banda girmiş gibi, değil mi? Sanki sabahtan gelen o iyimser hava biraz dağılmış gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Çok doğru bir tespit. Zaten küresel piyasaların da şu an pek bir yardımı dokunmuyor açık. Bakın ABD'de S&P 500 ve Nasdaq güne negatif tarafta başladı.
Avrupa tarafında DAX günü kaybla kapattı. Avrupa Merkez Bankası'ndan beklenen açıklamalar geldi ama onlar da piyasaya öyle beklenen bir coşkuyu getirmedi. Yani küresel ölçekte sanki bir riskten kaçış eğilimi var gibi. İşte Türk Hava Yolları da evet düşük petrol gibi çok önemli bir avantaja sahip olmasına rağmen hem bu küresel satış baskısından hem de BIST'teki genel isteksizlikten nasibini alıyor gibi duruyor şu anda. Bazen böyle oluyor. Küresel rüzgarlar çok kuvvetli estiğinde en sağlam görünen temeller bile bir miktar gölgede kalabiliyor maalesef. Bu arada tam bu noktada bir hatırlatma yapalım. Eğer bu analizi faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Henüz abone değilseniz şimdi tam zamanı.
Kesinlikle. Bir de tabii yatırımcıların aklında şu soru olabilir. Hisse bu yıl içinde verilere göre 342.70'i görmüş. Acaba bazı yatırımcılar yahu bu karlılık daha nereye kadar artabilir? Belki de zirveyi gördük diye düşünüp karlarını cebe atmayı mı tercih ediyorlar? Ne dersiniz? Hani biraz esprili bir dille sormak gerekirse uçaklar ağzına kadar dolu ama hisse neden hala pistte yeterince hızlanamıyor gibi bir durum var sanki.
İşte tam bu noktada değerleme ve fırsat soruları devreye giriyor. Yani kilit sorular şunlar. Hissenin fiyat kazanç oranı yani FK'sı biliyorsunuz hisse fiyatının şirket kazancına göre makul olup olmadığını gösteren bir oran bu. Sektör ortalamasına ve en yakın rakibi Pegasus'a göre hala cazip mi? Bu mevcut geri çekilme uzun vadeli bakan yatırımcılar için bir alım fırsatı mı sunuyor yoksa düşüş eğilimi biraz daha devam edebilir mi? Ve belki daha da önemlisi az önce bahsettiğimiz o teknik göstergelerde yani RSI ve GCI gibi göstergelerde fiyat düşerken göstergenin yukarı dönmesi durumu. Hani şu pozitif uyumsuzluk dediğimiz. Yani olası bir dip ve dönüş sinyali oluşuyor mu acaba? İşte bunlar çok yakından izlenmesi gereken kilit noktalar şu anda.
Anladım. O zaman şöyle bir özet yapabiliriz sanırım. Karşımızda temel olarak oldukça güçlü bir şirket var. Düşük petrol maliyetleri, yüksek yolcu sayıları gibi avantajları var. Ama aynı zamanda hem teknik göstergeleri biraz zayıflamış hem de küresel ve yerel piyasa koşullarından, o genel rüzgardan olumsuz etkilenen bir hisse senedi görüyoruz.
Evet, aynen öyle. Ve belki de izleyicilerimize şu soruyu bırakarak bitirebiliriz. Sizce Türk Hava Yolları için bu rekor karlılık dönemi gerçekten zirvesini gördü mü? Yoksa piyasa mevcut bu negatif havaya biraz aşırı mı tepki veriyor ve bu durum aslında uzun vade için bir fırsat mı sunuyor? Bence üzerine düşünmeye değer bir soru bu.
Kesinlikle. Türk Hava Yolları hissesine dair bu detaylı analizimizi faydalı bulduysanız tekrar hatırlatalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.